Hey, müziği kim kapattı?
Biz kapattık. Sakıncası mı var?
Hey! Senin ne işin var burada?
Amcacığım, biz, biz bu müziği burada dinleyeceğiz. Et de yiyeceğiz, kendimize ziyafet de çekeceğiz. Ve burada eğleneceğiz. Ne yapayım? Bu ev benim evim.
Ev senin. Ama şu anda biz burada kiracıyız.
Aman tanrım, şuna bakın. Bana kirayı ödememişken nasıl kiracım oluyorsunuz söyler misin? Tatlım benim. Şu anda siz kiracı falan değilsiniz. Mültecisiniz. Sığınmacı gibi bir şeysiniz. Ve mülteciler bu kadar kibirli olmazlar. Başlarını öne eğer. Eğer başını öne eğmezsen ben sana başını zorla eğmesini gösteririm. Hadi çocuklar, müziği çalın. Bugün bu evi birbirine katacağız. Babaanne ve yengem olsun ve kızı. Herkese dans ettireceğiz.
Ha, Shaurya, merhaba. Siz hala burada mısınız? Çok üzgünüm. Size haber vermeyi unutmuşum. Bana çok güzel bir teklif geldi. O yüzden senin iş fikrine artık yatırım yapamam. Umarım alınmıyorsundur.
Efendim bunu nasıl yapabilirsiniz?
Gayet yapabilirim çünkü ben artık Nikita'nın şirketine yatırım yapıyorum.
Seni öldüreceğim Nikita.
Güvenlik!
Bırak! Bırak, öldüreceğim onu.
Lütfen abi. Abi. Lütfen.
Seni öldüreceğim Nikita.
Tamam abi, sakin ol.
Bırak, bittin sen, duydun mu?
Efendim lütfen.
Karşımda eşkıyalık mı yapıyorsun? Atın şunu dışarı. İtibarım paramparça olacak.
Ne bakıyorsunuz öyle? Müziği açsanıza.
Teyzeciğim lütfen kenara çekil.
Bayım, bunun frenleri falan patlamaz değil mi?
Abi senin bisikletinde bir sorun yok değil mi?
Benimkisi iyi. Sen denedin mi?
Evet, benimki de iyi. İşimizi görür.
O zaman parayı verelim.
Evet, Bay Kalim. Bu iki bisikleti alıyoruz. Bay Kalim, hayır deme. Vereceğimiz parayı kabul et lütfen. Zor dönemdeyiz. Teşekkür ederim Bay Kalim.
Tamam, hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Hoşça kal. Ha, hadi ama abi.
Evet.
Öyle bir konuşuyorsun ki gören de yüz yaşındasın sanacak.
Dostum büyüdük artık. Hem ben yarış yapacak yaşı geçtim.
Ama gerçekten çok eğlenceli bir şey değil mi? <laughs>
Çok güzel gerçekten.
Ha, keyifli ama değil mi?
<laughs> bir, bir, bir dakika dur, biri arıyor.
<laughs> Kim arıyor abi?
Kanta arıyor. Bisikletleri aldığımızı ona haber vereyim.
Evet evet konuş.
Alo? Kanta?
Bana bak.
Alo?
Ajay ve Rohit bir anda eve dal.
Alo?
Abi hoparlörü alsana şunu.
Tamam, trafik yüzünden çok gürültü geliyor. Dur telefonu hoparlöre alayım. Evet, alo, söyle.
Beni dinle. Ajay ve Rohit zorla eve girdi.
Sen merak etme, hemen geliyoruz.
Tamam.
Geç hadi şöyle. Hadi yürü.
Abi. Şimdi çocukluğumuzdaki gibi bisiklet sürelim.
Evet.
Kaza yapsak bile boş ver. Hadi gidelim.
Hadi, hadi gidelim. Çekilin, çekilin, çekilin.
Hadi daha hızlı. Hadi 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 hızlı.
Hey ihtiyar, sen kendini çok mu güçlü sanıyorsun ha? Hadi çekil, çekil hadi.
Hey, ne oldu? Kadınlar şöyle güçlü, böyle güçlü diye konuşup duruyordunuz. Şimdi karşınızda gerçek erkekler görünce ağzınızın payını aldınız. Öyle değil mi? Sizin gibi kadınları her zaman kontrol altında tutmak gerekir. Bugün dışarı çıkmaya çalışırsanız size haddinizi bildiririm. Anladınız mı?
Oh, yüce Tanrım. Kadınlarla çocuklar evde yalnızlar. Lütfen onları sen koru. Hadi daha hızlı gidelim hadi.
Sabırlı ol abi, sabırlı ol. Yakalayacağız onları.
Kalk.
Bana kalırsa onlardan kira falan almayalım. Kira alacağımıza istediğimiz zaman buraya gelip bir iki saat parti yapalım. Kira parasını almaktan daha eğlenceli olur. Hem eğlenmiş oluruz.
Kesinlikle. Doğru söylüyorsun abi. Hem zaten bu evin kadınları biz kardeşlere çok sıkıntı çıkardılar. Onlara bugün derslerini verelim. Ne dersin? Hah. Ne oldu Sonal? Eskiden sana dokunmam çok hoşuna gidiyordu. Ama artık elimi sürmemden bile iğreniyorsun.
Sakın dokunma bana.
Neden kızıyorsun ki? Senin kocan seni bırakmış zaten. Bu halde yalnız kalmışsın ortada. Ben sana yardımcı oluyorum. Gel benimle, seni kraliçeler gibi yaşatacağım. Pişman olmayacaksın.
Hadi ama Mehek, sen de hiç güzel bir anlaşmadan anlamıyorsun. Bak biliyorsun, hiçbir yere saklanamazsın, kaçamazsın. Neden her şeyi zorlaştırıyorsun ha? Ha? Ne diyeyim? Bugün sen de bize katıl. Söz daha sonra sana bir daha bulaşmayacağım. <laughs> Ne oldu Mehek? Ne oldu? Düşünme bu kadar.
Kes şunu!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.